Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, hadisleri savunmak için sorulan bir soru var. Şöyle diyorlar ki, size Kuran'ı getiren ile hadisleri getiren aynı insanlar, aynı raviler. Eğer siz hadisleri inkar ediyorsanız o zaman mantıken Kuranıda inkar etmeniz lazım. Aynı kaynaktan, aynı kişilerden geldiği için hadisleri kabul ediyorsunuz, kabul etmiyorsunuz, ayetleri neden kabul ediyorsunuz? Ayetleri kabul ediyorsanız hadisleri de kabul etmeniz lazım diye mantıklı bir cümle kuruluyor. Bunun mantığının bittiği yer arkadaşlar, hadisler korunmuyor. Kur'an korunuyor. Korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Bir de şöyle delil verebiliriz. İran'daki hadisleri bizimkiler kabul etmiyor. Ama Kur'an İran'da var. İnsanlar Kur'an okuyorlar, hacca gidiyorlar, namaz kılıyorlar. Soru şu: İran'a Kur'an götüren, İran'a hadisi de götürmedi mi? Peki İran'daki hadisler niye bizdekilerin tam tersi? Bizde hadisleri biliyorsunuz Ömer, Ebu Bekir, Osman muteber ve saygın kişilerdir. İran'da bunun tam tersidir. İran'a Kuran'ı götürenler İran'a hadisleri de götürdü. Kur'an orijinal duruyor ama hadisler neden bizim işimize gelmiyor? İnşallah derdimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Selam ve dua ile.